Sorumun cevabını doğru tahmin edebilecek misiniz? Soruyu müsaade ederseniz size şöyle soracağım. Aklınızda bir bina canlandırın. Bu bina yirmi iki katlı. Ee, AK Parti döneminde bu binaya resmi olarak yirmi iki kat yapabilirsin ruhsatı verilmiş. Ama otuz bir Mart seçimlerinde AK Parti seçimi kaybetmiş ve C H P'li belediye başkanı ilçede göreve gelmiş. Sizce C H P'li belediye başkanı göreve geldikten birkaç ay sonra bu binanın üzerine kaç kaçak kat yapılabilir? Sorun bu. Kaç kaçak kat? Aklınızdan bir rakam atın. Mesela işte bir, iki, üç, dört mü diyorsunuz? Ben de size diyorum ki hayır, yanına bile yaklaşmadınız. Çıkın. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çıkın kardeşim, çıkın. on, on bir, on iki, on üç, on dört. Ya yanına daha yaklaşamadınız. Çıkın. on beş, on altı, on yedi. on sekiz kat kardeşim. C H P'li belediye döneminde on sekiz kat kaçak bina. yirmi iki katın üzerine on sekiz kaçak kat diyelim ya da. Aslında gelin bunun hikayesini size biraz detaylı anlatayım. Bahsini ettiğim ilçe İstanbul'un Esenyurt ilçesi. Türkiye'nin en büyük ilçelerinden biri. AK Partili belediye döneminde bu binaya, bahsini ettiğim bu binaya oradan geçerken Esenyurt sınırlarından E beş karayolundan geçerken görürsünüz binayı. Ucube gibi bir şeydir zaten. AK Parti döneminde bu binaya yirmi iki kat ruhsatı veriliyor resmi olarak. Ama AK Parti otuz bir Mart seçimlerinde kaybediyor. Yerine C H P, C H P'li Kemal Deniz Bozkurt Esenyurt Belediye Başkanlığı'na getiriliyor. Getirildikten kısa bir süre sonra Allah'ın hikmetine bakın ki bu yirmi iki katlı bina aniden göğe doğru tık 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 yükselmeye başlıyor. Çevredeki vatandaşlar böyle izliyor. Ne oluyor kardeşim burada falan diye bir kat, üç kat, beş kat, yedi kat, dokuz kat, on bir kat durmuyor. on üç kat, on beş kat, on yedi kat, on sekiz kat kaçak bina yapılıyor. Öyle bir hale geliyor ki mesele Esenyurt'un gündemi haline geliyor. Esenyurtlular en sonunda bu konuyu AK Partililere iletiyorlar. AK Partililer bu konuyu meclise getiriyor. Diyor ki Sayın Başkan, belediye meclis konuşmalarında var bunlar. Sayın Başkan, yirmi iki katın üzerine on sekiz kaçak kata nasıl izin verdiniz diyor. Belediye başkanının cevabı şu. Aa, bizim haberimiz yok. Öyle mi olmuş? Ya orada on sekiz kaçak kat yapılmış. yirmi iki katlı binayı kırk kata çıkarmışlar. Vallahi haberimiz yok diyor. Diyor ve geçiştiriyor. Ama mesele dallanıp budaklanıyor. Yerel medyaya düşüyor. İçişleri Bakanlığı müfettişleri belediyeye geliyor.
Belediye başkanı tutuşmaya başlıyor. Ne yapabilirim, ne edebilirim diye belediye meclis üyelerini topluyor, bir karar çıkarıyor. Şimdi buradaki hinliye, cinliye lütfen dikkat edin. Arkadaşlar diyor, bu kaçak katlara diyor, kaçak kat yapan kişiye ceza kesmemiz lazım. Bu arada kaçak kat yapan kişinin kim olduğunu da merak edebilirsiniz. Onu da araya şöyle e, parantez açıp sıkıştırayım. Halis Karaman. otuz bir Mart seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'na destek veriyor. Ondan önce AK Parti'ye belli noktalarda yaranmaya, yamanmaya, yanaşmaya çalışıyor ama dışlanıyor. Gidiyor Ekrem İmamoğlu'na destek veriyor. Esenyurt'ta da C H P'li belediye başkan adayı Kemal Deniz Bozkurt'a destek veriyor. Bina bu adamın. Yani bu desteğin diyeti aslında Halis Karaman'a ödeniyor. Şimdi belediye başkanı diyor ki hmm, biz şimdi buna bir ceza verelim, ibret alem olsun diyor ama burada başka bir fırıldağa imza atıyor C H P'li belediye. Normal şartlarda belediye kanununda on sekiz kata verilecek ceza yetmiş trilyondur. yetmiş milyon şimdiki parayla, eski parayla yetmiş trilyondur. Peki belediye ne yapıyor? Encümenle birlikte karar çıkarıyor belediye başkanı. Diyor ki buraya on beş ya da on yedi öyle bir rakam ceza kesiyor. Ortalık yine karışıyor. Ya sen böyle bir ceza kesmen gerekirken niye böyle az bir ceza kestin diyor. Cezası bu diyor. Sonra araştırıyorlar ki pek muhterem belediye başkanı E beşe sıfır yapılan binayı kendisine seçim döneminde kıyak geçen, Ekrem İmamoğlu'na kıyak geçen, destek veren Halis Karaman isimli iş adamına kıyak olsun diye diyet ödemek için E beşin kenarındaki binayı Beylikdüzü'nde bir ara sokaktaymış gibi, bir çıkmaz sokaktaymış gibi gösteriyor. O çıkmaz sokak üzerinden uygulanan ceza prosedürünü bu binaya uyguluyor. Peki yetmiş milyon ceza kesilmesi gereken yere on yedi milyon ya da işte on beş milyon yuvarlak hesap gidelim ceza kesiliyor. Şimdi soru şu, kendinize ikinci e, olarak şu soruyu sorun. Sizce arada kalan para nereye gitmiştir? Kime gitmiştir? Kimin cebine gitmiştir? Lütfen bu konudaki tahminlerinizi videonun altına eklemeyi unutmayın. Bu arada şöyle bir şey de söyleyeyim, videoyu öyle kapatayım. Bu aralar İstanbul'un C H P'li belediyelerinden adeta gökten yağar gibi üzerime dosya yağıyor. Esenyurt'tan başlangıç yaptık. Bu videoda anlattığım e, yolsuzluk, usulsüzlük devede kulak, inanın devede kulak. Bir sonraki videoyu heyecanla, sabırsızlıkla beklemenizi öneririm. Bir sonraki videoda Derman A Ş üzerinden, Derman Limited şirketi üzerinden aziz Allah yapılan yolsuzluğu ve usulsüzlüğü size anlatacağım. O videoda daha büyük şoka uğrayacaksınız. Şimdilik selamlar.